Çok sayıda kişi günümüzde herkesin akıllı telefonlarda çok fazla zaman harcadığından şikayet ediyor. Ancak akıllı telefon kameraları tarafından çekilen videoları izleseler kesinlikle fikirlerini değiştirirlerdi. İki nehir gelgitinin birleşmesi, parıldayan okyanus suyu, bir savaş uçağını baş aşağı uçurmak ve çok daha fazlası. Gelin sizin için hazırladığımız heyecan verici görüntülere vakit kaybetmeden geçelim. Kim demiş kedilerle köpekler dost olamaz diye? Bu iki hayvan ön yargılara inat çok yakın arkadaş olabilirler. Bu bir aslan ve yavru köpek bile olsa. Ama şunu da söylemeden geçmeyelim. İyi ki arada kalın cam var. Bu videoyu çeken adamın dediği gibi gemideki adamın hareketlerine yorum yapacak kelime yok. Gemi biraz daha derine inseydi adam sonsuza kadar okyanusta kalacaktı. Sörfçülerin dev dalgaları karşıdan etkileyici görünüyor, öyle değil mi? Peki o dev dalgalara yaklaşmak ister misiniz? İşte nefesinizi kesecek o görüntüler. Gelin şimdi de farklı dalgalara bakalım. Sahilde yürüyen kişiler bir anda coşan deniz karşısında ne yapacaklarını şaşırmışlar. Her yıl binlerce turist Çin'deki bu nehirdeki akıntıyı görmek için bölgeye akın ediyor. Dünyanın en hızlı ve büyük akıntısının gerçekleştiği nehri izlemekse tek kelimeyle nefes kesici. Çinlilere göre ise nehirde meydana gelen bu olayın sebebi deniz ejderhası. Gördünüz mü? Denizde oluşan parlamalar özel efekt değil. Denizdeki parlamalar özel bir plankton tarafından oluşuyor. Sadece denize bir şey atıldığında bu muhteşem görüntü ortaya çıkıyor. Sadece deneyimli pilotlar böyle manevralar yapabilirler. Görüntüdeki kadın pilotsa tüm erkek meslektaşlarına meydan okuyor. Pilotun yaptığı manevranın ismi ise Calypso ve inanın göründüğünden çok daha zor. Bu konumda uçağın yüksekliğini kontrol etmenin ne kadar zor olduğunu hayal ediyorsunuzdur.
Nefesinizi kesmeye devam ediyoruz. Genç bir kadın zipline'ın ortasında takılı kalmış. Neyse ki cesur ve komik bir kurtarıcı genç kadını bulunduğu yerden kurtarmış. Görüntüdeki helikopterin pilotu muhtemelen ek iş olarak bahçıvanlık da yapıyor. Çünkü kalkış yaparken helikopterin pervanesiyle palmiyeyi büyük bir ustalıkla budamış. Yoldan karşıdan karşıya geçen ördek sürülerine, kaplumbağalara ve hatta ineklere bile alışkınız. Ancak develer pek de aşina olduğumuz hayvanlar değiller. Şimdi izleyeceğiniz görüntüde ise deve ve yavrusu karşıya geçmeye çalışıyorlar. Ama hiç acele etmiyorlar. Sürücü ise develeri yoldan çekmek için sıra dışı bir yola başvurmuş. Eğer otobanda motosikleti yüksek hızda kullanıyorsanız başınıza gelebilecek her şeye hazırlıklı olmalısınız. Ama görüntüdeki motosikletçi kesinlikle başına gelenlere hazırlıklı değildi. Kamyonetten fırlayan yatak motosikletçinin hemen yanından geçmiş. Görüntüdeki kayakçının kesinlikle dokuz canı var. Çünkü bu kadar tehlikeli ve zorlu hareketleri yapmak çoğu insanın harcı değil. Sırada hermit yengeçleri var. Öncelikle hermit yengeçleri kabuksuz yaşayamıyorlar. Onlar için deniz kabuğundan yoksun kalmak vefat etmek demek. Çünkü kabuksuz bir yengeç yoğun tropik güneş altında anında kavrulur. Bu yüzden de hermit yengeçleri terk edilmiş deniz kabuklarını mobil evleri olarak kullanıyor. Yengeç büyüdükçe kabuğu ona dar gelmeye başlıyor. En sonunda yengeç daha büyük bir deniz kabuğuna geçmeye ihtiyaç duyuyor. Görüntüdeki helikopter Amerikan Sikorsky C H elli üç helikopteri. O kadar büyük ki başka bir helikopter dahil her şeyi gökyüzüne kaldırabiliyor. Bu canavarın maksimum taşıma kapasitesi neredeyse altı ton. Bu kadar etkileyici boyutların helikopterin manevra kabiliyetini sınırlamaması da oldukça ilginç. Suyun içinden bir anda fırlayan balık ona yem veren kadının kolunu nedense ısırmamış. Öncelikle bu balık Atlantik tarponu balığı. on beş kilogram ağırlığa ulaşabilen bu balıkların dişleri ise büyük ve keskin değil. Bu yüzden insanlara zarar veremiyor.
Eğer evinizdeki böceklerden şikayetçiyseniz kurbağa sahiplenme zamanınız gelmiş demektir. Neden mi böyle söylüyoruz? İzlediğiniz görüntüdeki kurbağa bunun cevabını fazlasıyla veriyor. Kameralara yakalanmış en ilginç görüntülerden bahsetmeye devam ediyoruz. Sırada pencereyi gagalayan ağaç kakan var. Ya ağaçla pencereyi karıştırdı ya da ev sahiplerine önemli bir haber vermek istiyor. Sizce hangisi? Şimdi izleyeceğiniz görüntünün en iyi kısmı görüntüyü kaydeden kişinin verdiği tepki. Araç sürücüsü kamyonları görür görmez "Aman tanrım, kamyon kamyonu kamyon kamyonu taşıyor" diye bağırmış. Evet, dört kamyon birbirlerinin üstüne binerek seyahat ediyorlar. Dünyanın en gereksiz köprüsünde sıra. Aslında buna köprü bile denmez. Motoru bu köprü benzeri şeyi kullanarak karşı tekneye geçirmekse çok zor. Gelin motoru karşıya geçirebilmişler mi izleyip öğrenelim. Bazı vatoz türleri bu açıdan çok tatlı görünmüyorlar mı? Görüntüdeki vatoz avlanıyor olsa bile görüntüsünün çekildiği açıdan çok masum ve sevimli görünüyor. Öyle değil mi? Gökyüzünde onlarca paraşüt var ve aynı anda iniş yapmaya hazırlanıyorlar. Hal böyle olunca da bazı küçük kazalar yaşanabiliyor. Neyse ki bu iki paraşütçüye de hiçbir şey olmamış. Sincaplar da uçarlar. Evet, hepsi değil ama bazı sincap türleri uçabilmektedir. Peki kimler potadan üzerine uçan sincapları yakalayan adamın yerinde olmak isterdi? Bu kadar küçük bir odada nasıl yaşanabilir diye düşünüyor olabilirsiniz. Görüntüdeki gençse nasıl yaşanacağını kısaca gösteriyor. Peki kimler böyle küçük bir odası olsun isterdi? Eğer köpeğinizin bitip tükenmez bir enerjisi varsa videoyu dikkatlice izlemelisiniz. Köpek hemen önünde asılı duran şeyi yakalamak için durmadan koşturuyor. Köpeğin enerjisi ise en çok çocukların işine yaramış. Köpek her ne kadar koşmaktan keyif alsa da sahibi onun sağlığını düşünüp platformu durdurmuş.
Muhteşem bir yerdeyiz. Burası Çin'in orta kesimindeki Hubei bölgesinde düzenlenen Sıcak Hava Balonu Festivali ve her yıl festivale binlerce kişi katılıyor. Peki kimler bu eğlenceli festivale katılmak isterdi? Sıradaki görüntüde uzun otlar rüzgarla oradan oraya savruluyorlar. Gelin işin içine biraz yaratıcılık koyalım ve burayı parlak yeşil renkte bir deniz olarak hayal edelim.